Herkese selamlar. Bugün Mortal Kombat'ın yeni bölümündeyiz ama Mortal Kombat Mobile'in yeni bir bölümünde değiliz. Mortal Kombat on iki an itibariyle duyurulmuş. Öyle bir duyum aldım ben de, hemen hesabına girdim. Hatta yirmi iki saatte geçmiş üstünden. Normalde bu videoyu yarın yükleyecektim ama dedim bugün yükleyeyim, zaten çok kısa olacak diye. Şimdi Mortal Kombat on birin en son kısımlarını falan filan hep öyle birisini biliyoruz zaten. Şu an ben dokuz, on, on biri iki kere bitirdim. Bu arada hani buraya Mortal Kombat'ın normal oyununu şey yapmışlar. Dur lan, mouse'u gösteremiyoruz. Heh, dur. Mouse'u şuradan yan taraftan aldım. Tamam. Bak şurada Mortal Kombat'ın şeyini yapmışlar. O mevzuyu çözemedim ama neyse dur bakalım. Bir sıkıntı olmaz herhalde. Şimdi ses size umarım çok yüksek gelmiyordur ki yüksek geliyor gibi hissettim ben abi.
Thank you for thirty amazing, bloody years of Mortal
Acı kısayım. Umarım fazla gelmiyordur. Thank you from NetherRealm falan diyor. Bu abiler şey yapıyor da NetherRealm'ın şeyini yapmışlar. Ulan abilerin hepsi uzak doğulu gibi ya.
Thank you to all of our fans.
Tamam tamam ablacığım. Şimdi e, videoyu spoilerlı yememek için can çekiştim. Bayağı bir can çekiştim. E, çok kısa bir süre galiba. Bak şu son kısımda aynen şu kısımları görmeyeyim diye can çekiştim de. Bir dakika. Abi ses bok gibi gelmiyordur umarım. Dur bakayım. Kronika'nın saati mi bu? Saatinin kum taneleri gibi. Aynen. Kronika'nın boku mu? Yo bu. Bu ne lan? Bu mavi teaser. Oo. Oo, bir dakika. Mortal Kombat on birin sonunda ee, şey, yanlış hatırlamıyorsam bak e, Raiden, hatta ona da bakarız birazdan, onu da gösteririm son kısmını. Raiden ve e, neydi? Kung, e, Liu Kang şey yapıyordu, bir araya geliyordu, böyle şeyi yeniyorlardı. Spoiler olmaz umarım. Spoiler olmaz ya abi. Burayı spoiler olacaksa çıkın. Spoiler yeme, yiyecekler çıksın. on birin sonunu bilmeyenler için söylüyorum. Onu söyleyeceğim, o yüzden delirmeyin ondan sonra. E, Raiden'la Liu Kang buluşuyordu. Öyle hatırlıyorum. Sonra bir diyar gibi bir şeye gidiyorlardı ve Kung Lao ile Liu Kang bir araya geliyordu. Bir saniye o videoyu bulayım ben hemen. Evet bak tam da söylediğim nokta burası. Bilmem ne bilmem ne.
Place as the new protector of Earthrealm, once it is restored.
Tabi e, on Aralık'tan sonra falan filan. Onarma mevzusu yarım kalmış olabilir. Şimdi e, beni onurlan, onurlandı falan filan tamam.
You honor me, Raiden. The honor is mine, Lord Liu Kang.
Lord Liu Kang vay be yakışıyor.
The sands of time are now yours to
Bak aynen zamanın kumları artık senin. Yeni tarihi mimar olmak sana kaldı. Şimdi buradan o patlamasıyla bilmiyorum, benim çıkardığım anlam yorumumca yani e, hikaye e, düzeyliğine devamlılığına göre ya Liu Kang bir bok yedi, yapamadı onu, e, başaramadı ya da Liu Kang de kötü tarafa geçeceğim. Circle of Shadow Liu Kang versiyonunda zaten kötü taraftaydı. E, yani hatta o sonrasında ismi değişmişti bunların. Dark Emperor hat, e, şeydi eskiden Dark Emperor'dı. E, o mevzu o zamanlarda daha kötü taraftaydı. Kötü tarafa bir daha geçireceklerini düşünmüyorum. Ama onarırken belki bir hata çıkmıştır. Bilmiyorum, şimdi hesaplamadığımız bir nokta olmuştur. Kronika'nın yok olduğunu zaten biliyoruz. Ee, sonunda Cetrion'un yok olduğunu biliyoruz annesine yardım etmek için. Yani Buradan sonrasını kestirmek bayağı bir güç olacak. Çok kısa yayınlamışlar abi. Teaser verildi zaten sadece. Official tra- Official mı? Official trailer'ı e, yakında gelecektir diye düşünüyorum. iki bin yirmi üçte umarım oyunu yayınlarlar. Süresine bakmadım ne zaman yayınlanacağına da. Geldiği gibi zaten hemen çıktığı gibi, hatta ön alım ön satın alım yaparım ben ona. Hemen burada olacak. Türkçe altyazılı olmayacak maalesef. Kendimiz böyle ebele öbele cart curt diyerekten çevire çevire oynayacağız oyunu. Sıkıntı olmayacak o mevzu da. Lan ben Mortal Kombat on bir çekmeyi düşünüyordum kanala ya. Anasını avradını on iki geliyor. <laughs> Ya oğlum iki bin on dokuzda bir kere denemiştim o online mevzusunu. Yapamadım. Çok zor, tamam mı? Manyak gibi kombosunu öğrenmişlerdi. Böyle bilgisayara yumruğu koyasım geliyordu. O yüzden çok sinirlenmiştim de. Şimdi on ikiyi duyunca da çok aşırı bir heyecanlandım. Şimdi bak şunun devamına bir daha bakalım, anlayacaksınız.
Of all realms, I cannot do this alone. But have no doubt.
Heh. Ölümlülüğüm izin verdiği sürece. Bak şimdi ölümlü ya Raiden. Burada bir bok yenmiş olabilir abi. Raiden'ın ölümlü olmasından dolayı ee, o kumların parçalama sebebi olabilir. Bir daha göstereyim bir saniye. Bak şimdi hocam burada sıkıntı var. Harbiden sıkıntı var.
Thank you, Mortal Kombat fans,
Ha, Ed Boon abim be. Ulan of of. Scorpion'u falan bu seslendiriyor. Abimin sesi bayağı iyi. Get over here şey yazarsanız e, YouTube'a bu abinin bağırışı çıkıyor. Deli ha, manyak.
for thirty years of amazing support.
Tamam abi. Sakin ol. Bak. Ee, bu Kronika'nın anladığım kadarıyla kum taneleri en son Liu Kang'deydi. Liu Kang bakalım ne yap yani. Abi bak. Oğlum tüm hepsi patlıyor. Ben buradan başarısızlık gibi bir şey çıkartıyorum işte ya. Vallahi bak. Ya da Liu Kang çoklu evrenleri çoklu evrenlerin içerisine mi gömdü acaba? Çok şey olabilir, bilmiyorum artık orasını. Ee, bir trailer daha verilirse oradan göreceğiz. <laughs> Umarım şey olur yani. on iki saniyelik trailer ne abi ya? Yapacağınız şey tüküreyim ben sizin. Bari en az bir otuz saniye yapsaydınız bir şey çıkartabilseydik be oğlum. Ee, heyecanla bekliyorum. Umarım siz de heyecanla bekliyorsunuzdur. Neyse bakalım. Benden şimdilik bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın.